Bismillahirrahmanirrahim. Filistin'de 10 aya yaklaşan bir katliam ve soykırım süreci yaşanıyor. Bu soykırım sürecinde şu ana kadar yaklaşık 40 bin Müslüman kardeşimiz şehit olmuştur. Bu soykırım ve katliamın durdurulabilmesi için somut adımların atılması gerekmektedir. Bu somut adımların halk nezdinde ciddi anlamda karşılık bulduğu, bu halkların yapmış olduğu boykot İsrail'i ciddi anlamda tedirgin ettiği yaptıkları indirimlerle ortadadır. Bu anlamda devletlerin de üzerine düşeni yapması gerektiği, devletlerin de ciddi ambargolar uygulayarak bu Siyonistleri bu soykırım ve katliamlardan vazgeçirilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Bu anlamda Güney Afrika Cumhuriyeti'nin başlatmış olduğu yasal süreç önem arz etmektedir. Bu anlamda ülkemizde de HÜDA PAR tarafından meclise sunulan yasa tasarısının bir an önce yasalaşması gerektiği kanaatindeyiz. Meclise gelecek olan bu yasa tasarısının tüm milletvekillerince desteklenmesi gerektiği, bu yasa tasarısının sadece bugün İsrail'in yanında durup Filistinlere karşı işlenen soykırım suçuna karşı olmadığı, yarın veya yarın öbür gün başka ülkelerde de soykırım suçuna bulaşanların yargılanması ile ilgili olduğu parti yetkili tarafından kamuoyuna duyurulmuştur. Bu yasa tasarısı ile birlikte TCK'da ve vatandaşlık kanunda yapılacak değişikliklerle çifte vatandaşların, soykırım suçuna bulaşan çifte vatandaşların vatandaşlıktan atılması, mal varlıklarına el konulması ve dünyanın neresinde olursa olsun soykırım suçuna bulaşanların, karışanların yargılanması ve bunun neticesinde kısmen de olsa Siyonistlerin caydırılabileceğini düşünüyoruz. Bununla birlikte bu yasa teklifinin meclisten geçilmesi durumunda dünya halklarına da bir cesaret oluşturacağı ve Türkiye'nin bu anlamda belki örnek alınabilecek bir davranışı olacağından dünya halkları nezdinde de bir cesaret kaynağı oluşturacağı tartışılmazdır. Bu anlamda tüm milletvekillerinin bu yasa tasarısına destek vermesi ve bir an önce meclisten geçip kanunlaşması gerektiği ve gereğini yapılması gerektiği kanaatindeyiz.